Merhabalar arkadaşlar. Bir dersimizde hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir e, video paylaşamamıştım. Ama artık daha düzenli olarak haftada bir veya iki e, videoyu sizlerle paylaşmayı istiyorum. Şimdi bu bölümde, bu videomuzda sizlere Dissolve anlatmak istiyorum. Dissolve nedir? Öncelikle birazcık ondan bahsedelim ya da ne gibi bir problemimizi çözer? Önce oradan başlayalım. Mesela Türkiye il haritam var benim. Bu Türkiye il haritamda ben şöyle bölge adı aynı olan e, poligonlarımı merge yapmak istiyorum. Birleştirmek istiyorum. Aslında yapmak istediğim şey bu benim. E, bunları tek tek elle gelip işte buradan örnek veriyorum. Adı şöyle açalım. Select by attribute'ümüzle. Adı işte pardon bölge adı olacaktı. Şöyle bölge adı eşittir. Ege olanları seçtim. Şuradan sonrasında ne yaptım? Gelip buradan merge dedim. Bunu yapabilirim. Ama burada birden fazla kayıt, yani şu an burada seksen bir il var. Bu şekilde olduğunu değil de çok fazla kayıt olduğunu düşünün. Bu çok fazla kaydı e, nasıl hızlıca birleştirebilirsiniz? Birazcık ondan bahsedeceğim. Yaptıktan sonra biraz daha analizi gerçekleştirdikten sonra biraz daha oturacaktır. Şimdi Data Management Tool'uma geldim. Burada General'ın alt pardon Generalization altında Dissolve var. Dissolve'dan katmanımı seçtim. Burada hangi katmana göre Dissolve Field'ım var? Hangi katmana göre diyor bir birleştirme yapacağım. Ben diyorum ki bölge adı aynı olanları merge ile birleştir. Sonra geliyorum buraya. Burada bakın bir istatistik field'ı var. Static fields olarak geçiyor. Optional. Ama burada neyi yapabilirsiniz? Burada şunu yapabilirsiniz. Mesela bölge adı, şurada statistic var. Burada bakın özet, min, min, max, range. Mesela ben burada count demek istiyorum. Yani say diyorum. Diyorum ki sen bölge adlarını birleştir. Bölge adlarını birleştirirken de bana kaç tane ili birleştirdiğini söyle. Yani Ege'yi bir poligon yaptın ve o Ege poligonundan e, normalde kaç il vardı? Ben onu görmek istiyorum diyorum. Şöyle oka bastım. Şimdi analizi gerçekleştirsin. Hem bu count olayını hem de neye göre birleştirdiğini tekrar bir üzerinden geçmiş olalım.
Birleştirdi. Şimdi geldim ben bu şöyle kenarları kırmızı, şöyle sert şekilde yaptım. Türkiye ile geldim. Bunun properties'inden da bölgeleri bir de renklendireyim. Hangisi hangi bölgeye aitse illeri bir görelim. Şuradan sembolojiye geldim. Kategorisiye geldim. Bölge adına göre kategorilemesini istedim. Null olanlar da var. Bu bölgeler farazi bölge arkadaşlar. Gerçek bölge değil. Mesela Doğu Anadolu. Bakın Doğu Anadolu'nun sınırı ne? Belli. Şuradan info tool'umu alabilirim veya infoyu aldım. Doğu Anadolu, değil mi? Tamamı Doğu Anadolu. Bakıyorum bunun rengi aslında bu. Yani adı Doğu Anadolu olanların hepsini birleştirmiş. Aslında dissolve bizim bu işimize yarıyor. Ben bunu attribute table'ını açtığımda da şunu görüyorum. Doğu Anadolu'da gelmiş on beş tane ili birleştirmiş. Peki bakıyorum gerçekten on beş tane il mi? Geldim selection'a. Select by attribute dedim. Türkiye ilde bölge adı eşittir Doğu Anadolu olanları seç dedim. Seçti. Attribute'ünü açtım. Geldim. on beş tane il seçti. Benim burada kaç tane birleştirmişti? on beş tane. Aynı şekilde burada mesela Ege olanları seçelim. Hemen deneyelim. Bölge adı eşittir Ege olanlar. Seçtim on yedi. Bakıyorum on yedi. Yani bu count da sizin burada kaç tane birleştirdiğinizi bir istatistik yapmanıza yarıyor. Burada farklı istatistik seçenekleri var. Ee, hangisini kullanmak isterseniz burada kullanabilirsiniz. Ben bir şöyle seçeyim. Şuradan da bölge adını seçeyim. Mesela burada özet alabilirsiniz. Minimum, maksimum değerini alabilirsiniz. Aralığını alabilirsiniz. Ee, ilk değerini, son değerini istediğiniz gibi buradan e, istediğiniz istatistiki datayı oluşturabilirsiniz. Bu da verinizi daha anlamlı hale getirmenize yardımcı olur. Mesela birleştirdiniz. Birleştirirken first'ünüz neydi? Mesela bir tane daha ekledim. Aynı katmanın işte last neydi mesela gibi. Böyle bir çalışmaya gidebilirsiniz. Hatta onu da mesela yaptım. Object I D'lerde yapalım. Şöyle ben bunları sileyim.
Şöyle yapalım. Sileyim. Bölge adına göre yine birleştirme yapsın. Ben diyeyim ki ha, il plaka kodları herhalde ilde bakayım bir kırk beş Manisa'ymış. Doğru. Evet. İl plaka kodlarından bana ne yapsın arkadaşlar? Minimum il plaka koduyla bir tane daha ekleyeyim. Maksimum mesela şuraya il plaka kodunu bana ne yapsın? Bir field olarak bana göstersin. Ok dedim. Şimdi işlemi yapıyor. Şöyle attribute'ümü kapatayım. Bitirsin, tamamlasın. Yine aynı haritayı ortaya çıkaracak. Şu üzerine yaptığım haritayı ortaya çıkaracak. Kapatalım. Ha, sadece bunları seçtiğim için sadece bunları yaptı da. Mesela ne yapmış? sıfır üç varmış. sıfır altmış dört varmış. Ege'de bakıyorum. Şöyle adı Ege olanları bir seçelim. Şöyle açalım. Ege olanları seçelim. Bölge adı. Eşittir. Ege olanlar. Bu Ege olanların plaka kodlarını şöyle bir sıralattırayım. sıfır üç var ve altmış dört var. Peki ben verime gelip baktığımda neyi görüyorum? sıfır üç ve altmış dört. Bu şekilde de verinizi anlamlandırmanıza yardımcı olacaktır yaptığımız çalışmalar. Ee, Dissolve bu şekildeydi. Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, takıldığınız, sorun yaşadığınız yerlerde yorum yazmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.